Fareli Köyün Kavalcısı. Bir varmış, bir yokmuş. Hamlin şehrinde yaşayan insanlar bolluk içinde yaşıyorlarmış. Bir kusurları cimriymişler. Kedileri ve köpekleri boşuna yemek yiyorlar diye köyden kovmuşlar. Bunun üzerine köyde fareler çoğalmaya başlamış. Bayan Mona Lisa, "Aman Allah'ım!" diye bağırmış. "Her yeri fareler basmış. İmdat! Her yeri kemiriyorlar, harap ediyorlar." Şehrin tüm evleri aynı durumdaymış. Bütün evleri fareler basmış. Kadınlar bir araya gelip farelerden şikayetçi olmak için belediye başkanına gitmişler. "Bizi farelerden kurtarın," demişler. Başkan hatasını anlamış. Kediler ve köpekleri tekrar çağırmışlar. Fakat onlar bu cimri ve bencil insanlara yardım etmek istememişler. Yalnızca bir kedi ve bir köpek geri gelmiş. Tek bir kedinin farelere faydası olmamış. Tuzaklar kurmuşlar, zehirler saçmışlar, çok para harcamışlar ama onların da bir faydası olmamış. Bunun üzerine başkan bir süre düşünmüş. Ertesi gün sokakta bir tellal bağırıyormuş. "Duyduk duymadık demeyin. Şehri farelerden kurtaracak kişiye belediye başkanımız yüz altın verecek. Duyduk duymadık demeyin." Çok uzak diyarlardan gelen bir kavalcı bunu duymuş. Bu esrarengiz bir adammış. Sihirli kavalıyla bu sorunu halledip biraz para kazanmayı düşünüyormuş. Hemen belediye başkanının yanına çıkmış. Saygıyla eğilmiş, selam vermiş. Şehri farelerden çok değişik bir yolla kurtaracağını söylemiş. Belediye başkanı acaba bu işi başarabilir mi diye düşünmüş. Denemekle bir zararımız olmaz demiş. Başkan, nasıl yaparsan yap bizi farelerden kurtar demiş. Kavalcı belediye başkanına sormuş. Kavalımla şehri farelerden kurtarırsam ne kadar ödeyeceksiniz? Başkan, eğer bunu başarırsan sana yüz altın vereceğiz demiş. Kavalcı hemen işe koyulmuş. Genç adam şehrin sokaklarında sihirli kavalını çalarak dolaşmaya başlamış. Bunu duyan fareler evlerden çıkmaya ve kavalcının peşine takılmaya başlamışlar. Kavalın melodisi adeta onları büyülemiş. Kavalcı nereye giderse onlar da peşinden gidiyorlarmış. Kavalcı önde, fareler arkada şehirden çıkmışlar.
Kavalcı çaldığı sihirli ezgilerle su dolu nehri geçmiş. Onu takip eden fareler de nehri geçerken boğulup ölmüşler. Genç adam son farenin de boğulup öldüğünü görene kadar sihirli kavalını çalmaya devam etmiş. Böylece bütün zararlı farelerden şehir halkı kurtulmuş. Kavalcı da sözünü yerine getirmiş. İşini başarıyla tamamlayan kavalcı şehre gururla dönmüş. Bütün insanlar şehri farelerden kurtaran bu adamı selamlamışlar. Kadınlar, çocuklar ve adamlar "Bravo, tebrikler" diye bağırarak ve alkışlayarak onu karşılamışlar. Onu kahraman ilan etmişler. Kavalcı insanlara faydalı olmanın mutluluğu içindeymiş. O gece farelerden kurtuldukları için bir eğlence düzenlemişler. Müzik çalarak, dans ederek bunu kutlamışlar. Herkes mutluluktan uçuyormuş. Artık zararlı fareler yokmuş. Genç adam bir an önce altınlarını alıp gitmek istiyormuş. Fakat insanların mutluluklarına ortak olmak istemiş. O gece o da onların eğlencesine katılmış. Ertesi gün kavalcı kendisine söz verilen parayı almaya gitmiş. Belediye başkanından yüz altını istemiş. Ben sözümü tuttum ve şehrini farelerden kurtardım. Şimdi sözünü tutma sırası sende, demiş. Başkanın yine cimriliği tutmuş. Belediye başkanı ona vereceği iki keseden birini saklayarak kavalcıya paranın yarısını vermiş. Kavalcı bu olaya çok sinirlenmiş. Anlaşmamız böyle değildi, demiş. Başkan, bir kaval çalmaya bu kadar para çok bile, demiş. Bunun üzerine kavalcı, bunun cezasını çekeceksiniz, demiş. Sokağa çıkarak sihirli kavalıyla daha güzel ezgiler çalmaya başlamış. Şehrin tüm çocukları hipnotize olmuş bir şekilde onu takip etmeye başlamışlar. Genç adam bir yandan kavalını çalıyor, bir yandan da köyden uzaklaşıyormuş. Bütün çocuklar hoplaya zıplaya kavalcının arkasından dağa doğru gitmişler. Dağ yarılmış, dağda ortaya çıkan bir geçidin içine girip gözden kaybolmuşlar. Burası mutluluklar ülkesiymiş. Burada yalan yokmuş. Geçit tekrar kapanmış. Geride sadece bir ayağı aksak bir çocuk kalmış. Elinde bastonla zor yürüdüğü için kavalcı ve diğer çocuklara yetişememiş. Şaşkınlıkla geçidin nasıl kapandığını ve çocukların kaybolmasını seyretmiş. O kayalara yetiştiğinde gizli geçit çoktan yok olmuş.
Bir süre kayaların tekrar açılmasını beklemiş. Bakmış ki açılmıyor, şehre dönmeye karar vermiş. Fakat köyden o kadar uzaklaşmış ki nasıl döneceğini bilememiş. Üzgün bir şekilde bir oraya bir buraya doğru yürümüş. Kaybolduğunu anlamış. Korkarak heyecanlanan çocuk ne yapacağını bilemez bir halde yorulup bir kayanın üzerine oturmuş. Şehrin yolunu nasıl bulacağım diye hıçkırarak ağlamaya başlamış. Bazı kadınlar çocuklarını çok merak etmiş. Onları aramaya çıkmışlar. Tesadüfen onu gören bir kadın şehre gitmesine yardım etmiş. Çocuk başından geçenleri bir bir bütün köylüye anlatmış. Olanları öğrenen şehrin sakinleri belediye başkanına bu açgözlülüğünün ve hırsızlığının hesabını sormuşlar. Belediye başkanını kavalcıyı bulup söz verdiği parayı vermesi için zorlamışlar. Çocuklarımızı istiyoruz demişler. Ancak olan olmuş. Son pişmanlığın fayda vermesi imkansızmış. Çocuklar hırsızlığın ve açgözlülüğün olmadığı mutluluklar diyarındaymışlar.